2019'da başladı. Sadece Kültür Park üzerinde 8 adetle başladık. 8 ayrı bölgeye köpek atık istasyonunu koyduk. 2022 yılında 16 adet yenileyerek 16 adete çıkarttık. Belirli noktalara, içerisinde Atatürk Parkı'nı da alarak belirli noktalara dağıtımını sağladık. Kültür Park ve Atatürk Parkı'nın olmasının özelliği de burada vatandaşlarımız daha çok evcil hayvanlarını gezdirmeyi tercih ediyorlar. O yüzden bu ihtiyaç doğrultusunda talebi karşılayarak buraya 16 adet köpek atık istasyonunu koymuş olduk. İçerisinde evcil hayvanlar için poşetler mevcut. Biz bunları devamlı yeniliyoruz. İhtiyaç doğrultusunda vatandaşlarımız poşetleri kullanarak pisliğini içerisine attığında bizim görevli personellerimiz bunları alıp tekrar temizliyorlar. Hem çevre için duyarlı bir çalışma, hem ihtiyacı olan vatandaşlarımızın talebini karşılamış oluyoruz. Hem de doğabilecek rahatsızlıklara karşı da bu önlemimizi almış oluyoruz.